Bakın Şah-ı Nakşibendi Hazretleri diyor ki ben kabre gireceğim ama azap da görmeyeceğim. Diyorlar ki ya imam o ne kadar büyük bir iddia. O da şöyle cevap veriyor. Hüsnü zannın en güzeli Allah'a yapılandır. Şimdi sen de öyle yap. Rabbim beni affedecek, işlerimi kolaylaştıracak, kalbime huzur verecek, rızkıma bereket verecek. Çünkü Allah kulunun zannı üzeredir. Sen nasıl düşünürsen, nasıl konuşursan Allah sana öyle muamele eder. O yüzden sürekli hastayım dersen hastalık büyür. Geçinemiyorum dersen bereket kaçar. Hiçbir şey iyi değil dersen bütün iyilik senden uzaklaşır. Ama şöyle dersen, evet bazı sıkıntılarım, hastalıklarım var ama Allah şifa verecek. Şu an darlığım var ama Allah rızkımı genişletecek. Çocuğum yanlış yolda ama Allah ona doğruyu gösterecek. Kalbimde darlık var ama Rabbim ferahlık verecek. İnanın böyle söylediğinizde her şeyin değişmeye başladığını göreceksiniz. Çünkü ağzımızdan çıkanlar dua olur. Ağzımızdan çıkan şeylerle hayatımız şekillenir ve ağzımızdan güzel şeyler çıkmaya başladığında ve Allah da isterse işte her şey bir anda değişir.